Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Demir. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Ama bu normal bir video değil arkadaşlar. Evet, normal bir video değil. En sonunda yineden yeni bir seriye geçiyoruz arkadaşlar. Ve yine bir önceki seride olduğu gibi son dünyamdayım. Ve farklı bir yerde olduğumu fark etmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoluk böyle olsun dedim. Etrafı birazcık daha da güzelleştirdim arkadaşlar sizin için. Ağaç falan ektim buralara. Evi şekil yaptım, böyle balkon ekledim. Hatta size de kısa bir ev turu yaptırayım. Alt katı biliyorsunuz zaten. Üst kat. Buraları falan ışıklandırdım. Balkonu arkadaşlar çit koymadım, cam koydum. Nasıl olmuş şekil değil mi? Evet. En sonunda arkadaşlar bu seri de bitti ve yeni serimize başlıyoruz. Unutmayın ki bir önceki videoda yaptığım etkinlik, yani yorum etkinliğine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır zaten. Her neyse arkadaşlar, yeni video yakında gelecek. Belki bugün de gelebilir. Neyse, yeni seride görüşürüz arkadaşlar. Son kez de buraları görmüş olduk. Böyle her yeri eşyalarımız falan. Ve son olarak size güzel bir ifade yapayım. Hop. Havada düşme. Havada düşüyorum arkadaşlar. Bakın havadayım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Oh. Oh. <laughs> Yeni seride görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.